Anne, anne dur. Tamam, daha kaç kere soracaksın aynı şeyleri? Vansh iyi. Sağlığı da gayet yerinde. <laughs> Sen sakın kendini üzme. Ben artık kapatayım. Aa sahip. Babamla hanımefendiye de söyle. Vansh gayet iyi. Merak etmesinler. Tamam mı? Görüşürüz. İyi geceler. Sorun değil Vansh. Daha kaç kere özür dileyeceksin?
Hala beni affetmedin değil mi? Söyle hadi.
Sorun o değil Vansh. Ama bugün sen bir anda ortadan kaybolunca ben çok korktum Vansh. Çok korktuk. Sadece ben değil. Hepimiz. Eğer sana bir şey olursa ben ne yaparım?
Biliyorum. Anlıyorum. Ama maalesef elimde değil İçça. Aklıma şüpheler dolunca bir anda aklım başımdan gidiyor. Sen ve Veer.
Biri Veer'le senden söz edecek olursa gözümün önüne hemen geçmişin geliyor İçça. Kendime hakim olamıyorum. Ne kafam çalışıyor ne de uyuyabiliyorum İçça. Aklımda tek bir şey oluyor. İkinizin geçmişi. Senin eskiden onunla olduğun fikri. Benim İççam. Kardeşimle. Sanki o an beynim patlayacakmış gibi hissediyorum. Bir anda dünyamdaki her şey kararıyor. Her şey. Sanki tüm dünya bana karşıymış gibi geliyor. Sanki dipsiz, dipsiz bir kuyudaymışım gibi. Kapkaranlık.
Vansh, tamam yeter. Geçmişimde ne varsa hepsi geride kaldı. Benim bugünüm sensin. Ben senin yanındayım Vansh. Ve öyle olmaya da devam edeceğim, merak etme. Ben senin karınım. Hadi gel. Otur lütfen. Vansh, ben her gece yanında olacağım. Sen uyuyana kadar da uyumayacağım. Uyanıp gözlerini açınca yanı başında hep beni göreceksin. Eğer uyumak istemezsen o zaman bütün gece uyumayız biz de. Sabaha kadar oturup birbirimizi izleriz. Çok güzel bir hayatımız olacak. Ve hep mutlu olacağız Vansh.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।